Marka Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre.
Ben Özgür.
Bugün ikimiz bir arada video çekiyoruz. Özgür'ü zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. Baya yani bir iki tane videosu var. Kanalımız zaten.
GTA 5 geliyor videosu ve GTA 5'te değişik bir uçak çaldığımız video.
Aynen öyle videolar var. Biz şimdi bir FPS oyunu olan online mücadeleyi oynuyoruz.
Birinci kişi gözünden yani.
Şimdi bu oyun basit bir oyun. Hesap açıyorsunuz, puan kazanıp silahlar alıyorsunuz. Oyunda bir sürü map'ler var, yani haritalar. Biz şu an sniper map'indeyiz. Böyle oyunda işte adam öldürerek puan kazanıyorsunuz. Şimdi yerlerde de silahlar var. O silahları da oyun içerisinde alabiliyorsunuz. Bizde neden bu kadar çok silah var? Şimdi arkadaşlar oyunda Küba diye bir çar var.
Kuba olarak yazılıyor.
Aynen Kuba diye yazılıyor. Şimdi bu çarın içinde tüm silahlar açılmış durumda.
Çarın şifresi de yok hesabın.
Aynen çarın şifresi yok.
Zaten bazen bir server'a girdiğinizde görüyorsunuz 10 tane falan Küba bile olabiliyor yani.
Direkt
İnsanlar bayağı kullanıyor. Bu herkese açık bir çar olmuş.
aynen account kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Kuba yazıyorsunuz kullanıcı adına. Yani şeye nickname'e. Sonra şifreye hiçbir şey yazmıyorsunuz. Ve böylelikle hesaba giriş oluyorsunuz. Altta gördüğünüz gibi chat yeri var. T tuşuna basarak T yazabiliyorsunuz. S yazıyor. Ne yapıyorsunuz? Lo yazdım mesela.
Ben de videodayız yazayım.
Yani hey, sen kırmızı takımdasın.
Aa, sen mavide miydin?
Evet, ben mavi takımdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunda iki takım var. Team Red. Ben hemen Red'e geçiyorum. Team Blue. Üstte
Video niye çekiyorsun? Kanalımız var.
Yani şu an Özgür yazıyor. Şimdi arkadaşlar oyunda altta HP yazıyor. Health puan. Yani canınız 100 üzerinden. Bir el şey oluyor 7 dakika.
Biz tabii biraz süre geçtikten sonra girdik.
Aynen. Onun için biraz.
Biri kanalın adını sordu.
Biz de MarkaOyuncu diyelim hemen. Oyunda tab adlı tuşa basarak mesela çözünürlüğünüzü, takımınızı, devam et, odadan çık, işte kaç kişi öldürmüşüz, kaç kez ölmüşüz, onları öğrenebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar oyun, ben şu içimdeki kişi yüzünden öldüm. Oyun böyle bir oyun, güzel bir oyun.
Evet. Oyunda ne kadar puan kazanırsanız o kadar silah açtığınız için puan kazanabilirsiniz yani. Puan kazandıkça rakip oluyorsunuz. Ana menüden de ona puanınıza bakabilirsiniz. Türkiye çapında şeyler var. Biz Küba'ya olabildiğince kasıyoruz böylece. Yani daha üste çıksın. Bir aralar birinciydi. Sonra şu an dördüncü yanlış hatırlamıyorsam.
Yani aynen. Oyunda bir sürü silah var arkadaşlar. Ya küçük bir şey oldu ama Özgür aynen telefon çaldı.
Telefon çaldı onun.
Özgür ona baktı. Videoyu durduramadık arkadaşlar. Özür dileriz. Oyunda anlatıyordum. <laughs> Yani kesildi. Oyunda bir sürü tabanca var. Yani silah var. Bunları yavaş yavaş puan kasarak alabiliyorsunuz. Bir de oyunda bir sürü harita var. Biz şu an sniper haritasında oynuyoruz. Onun için hani diğerler değişik. Minecraft haritaları, Lego haritaları, sonra ne diyeyim böyle değişik savaş arenaları.
Tasarım programlarıyla yapılmış haritalar var.
Aynen tasarımlarla yapılmış. Bu beni kendi <laughs> team'ından sanıyordu da öldürdüm.
Karşıdaki kişinin canları, kendi teamimizde olan kişilerin canları gözüküyor. Bir de arkadaşlar oyunda şöyle bir bug var. Şimdi karşı takımdan biri öldüğü zaman doğduğunda hani ölüp doğduğunda şöyle ismi gözüküp geri gidiyor.
Anlık bir şey.
Aynen anlık bir şey.
Bu oyunda bir bug aslında ama anlayabilirsiniz düşmanlarda.
Aynen. Aynen öyle bir bak. Düşman doğduktan hemen anlık bir şekilde ismi orada gözüküyor.
Bir de oyunda bazen görebilirsiniz mega zıplama var sanki bazı kişilerde aşırı yukarı çıkabiliyor ama her zaman değil, bazen. O oyunda bir bug, iki kişi üst üste hızlıca geldiğinde ya da üst üste spawn olduğunda bir kişi çok yükseğe zıplıyor. O normal bir şey yani.
Arkadaşlar L shift, yani L dediğim sol, hani soldaki shift hızlı koşma. Onun sayesinde hızlı koşuyoruz ama ateş edemiyoruz. Zıplayıp da hızlı koşabiliyoruz. Ama işte bunun sorunu da ateş edemiyoruz. Boşluk zıplama, ateş etme normal mouse sol tık, nişan alma sağ tık, silah değiştirme o mouse'un tekerleği. Bunları biliyorsunuz ama bilmeyen arkadaşlar için de söyleyeyim ben. Bakın arkadaşlar az önce üstünde yeşil bir ışık yanıp söndü.
Yan yanayız bu arada. Ah, öldürdü seni.
Aynen. <laughs>
İntikamını alırım. Fazlasıyla.
İşte oyun böyle arkadaşlar. Bu el bitsin, 4 dakika sonra bitiyormuş. Bir map'te daha video çeker sonra bitiririz. O part part yapacağız. Map map.
Bir sonraki videoyu daha sonra da çekebiliriz.
İkinci partı da aynen
Yarın mesela.
aynen yarın ya da bu akşam. Şimdi benim bilgisayarımdan çekiyoruz. Diğer part 2'yi de Özgür'ün bilgisayarından çekeceğiz.
Evet.
Üstte zaten Counter Strike'da CS'de olduğu gibi Killed yazıyor. Bir tek hangi tabancayla öldürüldüğü yazmıyor. Üstte ben Fraps'tan çekiyorum ama sağ üstte yine bir FPS'niz, hani kaliteniz var yine. Benim
Ve Fraps'ınkiyle uymuyor galiba.
aynen Fraps'ınkiyle uymuyor. Fraps'ın hep değişiyor.
1-2 FPS fark var.
Aynen 1-2 FPS, bazen 10 FPS. Hep değişiyor yani.
Böyle arkadaşlar bir de puan kasmak isteyenlere bir şey yapayım. Şey vereyim, tiyo. Yeni sekmeden bir hesap açın. Farklı team'de olsun. Mesela siz red olun.
İki kişilik bir map açacaksınız.
Aynen.
Siz red olarak katılacaksınız.
O blue.
Diğer sekmeden de blue olarak red de sürekli blue'yu öldüreceksiniz. Ya da tam tersi.
Aynen. Öldüreceksiniz onu ve skorunuz artacak. Böyle bir taktik. Biz Küba'yı keşfetmeden önce böyle yapıyorduk. Biz neredeyse bu oyunu 1-2 yıldır oynuyoruz arkadaşlar. Bayağı 1-2 yıl önce betası vardı bu oyunun.
Evet.
Biraz daha değişik.
Halen sitede bulabilirsiniz.
Aynen halen. Zaten biz linkini aşağıda vereceğiz.
Birisi ya lag oldu ya da birisi süper zeki açtı. Çünkü adam merdivenden iner inmez yanıma geldi.
Black'dır büyük ihtimalle.
Evet.
Ama yine hile yok değil. Bazıları uçma hilesi yapıyor. Ben bilmiyorum ama aynen silah hilesi.
Ya da süper hız hilesi, silah hilesi.
Silah hilesine gerek yok aslında ama yine Küba'yı keşfetmeleri.
Evet, artık çoğu kişinin Kuba'dan haberi var.
Aynen herkes biliyor. Chat'te herkes birbirine söylüyor.
Evet, yani ondan. Kuba'yı kullanabilirsiniz.
Aa aynen biri hız eki yapmış. Işık hızıyla yanıma geldi az önce. Ya da ses hızıyla diyeyim.
Aa evet, ya hile var dedi biri chatte de.
Aynen. Hız hilesi yapmış. Bir başka map bir dakika sonra bitiyor zaten. Videoyu bitirelim. Bir dakika sonra. Üstte süre var.
Yarın bir başka map çekeriz.
Aynen. Arkadaşlar GTA 5 gelmeyecek mi? Tabii ki gelecek. GTA 5 de gelir.
O devam edecek. Onu sürekli çekeceğiz.
Aynen.
Bir de CSGO satın aldık arkadaşlar.
Aynen
Steam'de yaz indirimi var. Alacaksınız, onu da düşünün.
12 lira.
22 Haziran'da bitiyordu sanırım indirim.
Aynen Steam'de 22 Haziran'da indirim bitiyor. 24 lira oyunun şeyi. Şimdi biz 12 liraya satın aldık. Crack'li yapmaya çalışanlar var. Arkadaşlar söyleyeyim. Steam üzerinden oynandığı için oyun CSGO'nun crack'i mreği yok. Söyleyeyim onu.
Ya Crack'i varsa da tek oyunculudadır.
Aynen.
Ama 12 lira yani, satın alın emeğe saygı açısından.
Aynen.
Ondan.
Aynen. Yani sadece CSGO değil yani. <laughs> Bir sürü şey var. Bir sürü <laughs> oyun var.
Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar. <laughs> Aynen, kuzenimiz geldi.
Kuzenimiz geldi de.
Neyse arkadaşlar, bitirelim bu videoyu da burada. Zaten oyun bitti. Hangi team kazandı?
Evet. Blue kazanmıştı.
Aynen bir yani yenildik
20-30 kill vardı sanırım.
ama hatta yuh dedi biri, off dedi. Ne her şeyi diyorlar yani. <laughs> Böyle oyunda sansür olmadığı için biraz aynen bazı insanlar.
Evet. Küfür edebiliyor bazıları.
Biz de hani bazen insanlarla <laughs> uğraşıyoruz. Yani siz de uğraşabilirsiniz. Buradaki insanlar genellikle
Ya uğraşmak derken hani sohbet filan.
aynen.
Öylece. Amaçsızca yani.
Aynen böyle canımız sıkıldığında buradaki insanlar genellikle biraz
Hani oyunla ilgili konuşuyor.
aynen.
Ama merhaba nasılsın filan de diyebilirsiniz.
Aynen. Bak Hızek'ini gördüm. Hızeki bizim team'dan ama. TC Küba.
Aa, aynen.
Hızek'ini Cheat Engine diye bir programla yapıyorlar.
Cheat Engine.
Aynen Cheat Engine şimdi aklıma geldi.
Programın adını Türkçesi zaten hile motoru sanırım. Hile programı.
Aynen. Öyle bir programla yapıyorlar. Ben hatırlıyorum galiba o hileyi yapmayı ama yapmayacağım. Yani haksızlık oluyor. Bence onlar da yapmasın. Çünkü aslında şu an aslında yani adam oyunu değil internetindeki bu sayfayı hızlandırıyor. Onun için öyle oluyor. Neyse, bir sonraki videomuzda kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Herkese iyi oyunlar.